İki pedaldan herkese selamlar. Arkadaşlar, harika bir çekilişle karşınızdayım. İçinizden şanslı bir kişiye Formula X Enduro patlak önleyici sıvı ve bir adet de bisiklet zincir yağı hediye edeceğiz. Yine aynı şekilde ikinci kişiye de aynı ürünleri hediye edeceğiz. Peki çekilişe katılmak için neler yapmanız gerekiyor? Aslında çok basit. 4 tane maddemiz var. 1. Aşağıya açıklamaya zaten hepsini tek tek linklerini de bırakacağım. Yapmanız gerekenleri de yazacağım. Birincisi Formula X Türkiye Instagram hesabını takip etmek. 2. 2 nokta pedal Instagram hesabını takip etmek. Benim yedek hesabım oluyor. Onu takip etmenizi istiyorum. 3. Bu videoyu izlediğiniz YouTube kanalına abone olmak. 4. İkipedal 60 hesabındaki çekiliş postuna 2 samimi arkadaşınızı etiketlemek. Çekilişimiz bu video yayınlandıktan 9 gün sonra açıklanacaktır. Bugün en uzun gece, yani 21 Aralık gecesi. 21 Aralık 30'unda çekilişimizi açıklayacağız. İki pedal hesabından canlı yayınla duyurulacaktır. Hepinize bol şanslar dilerim. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.